Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın makam aracı, diğer bakanların ya da milletvekillerinin kullandığı makam araçlarından çok daha teknolojik özelliklere sahip. Özellikle olası saldırılara karşı üstün koruma teknolojisine sahip olan Mercedes S600 marka aracının sahip olduğu özellikler sırasıyla şöyle. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın makam aracı 1 milyon TL masrafla tekrar restore edildi. Aracın farlarının hemen yanında göz yaşartıcı gaz bulunuyor. Kaçış kabiliyetinin arttırılması için farlar standartlarından çok daha uzun yanabiliyor. Aracın tekerlekleri delinme ve patlamaya karşı oldukça dayanıklı. Fakat olası bir delinme durumunda dahi çelik jantlar devreye girerek aracın yine de hareket etmesini sağlıyor. S-600 modellerinden farklı olarak daha uzun olan Erdoğan'ın makam aracı kurşun geçirmez ve türlü patlayıcılara karşı korunma özelliklerine sahip. Olası kimyasal saldırılara önlem olarak araç havayı hiçbir şekilde geçirmiyor. Mercedes S600'ün kasası titanyum alaşımından yapılma. Ayrıca kapıları da 13 santimlik çelikle güçlendirilmiş. Yani araç için hem kurşun hem de ağır silahları geçirmeyen bir canavar takımı diyebiliriz. Aracın içerisinde bulunan telefon direkt olarak Göktürk 1 uydusuna bağlı. Bu sayede yaşanacak bir tehlike anında Erdoğan ve korumaları istediği kurumla irtibat sağlayabiliyor. Daha fazla video için abone olabilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.